Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir futbol videosuyla daha beraberiz. Bugün nasılsınız bakalım? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız sıhhatiniz nasıl? İnşallah yerindedir. Onu geçtim de şimdi ben size desem ki bana on dakika verin, on dakika içinde bu sezonun en güzel gollerini sizlere tanıtayım desem ne dersiniz? Harika fikir değil mi? Biz de öyle düşündük ve Spor Delisi H D ile birlikte ortak bir video hazırladık. İhtişamlı bir video oldu. Beğeneceğinize eminim. Sizler de like'ları da attıysanız benim de motivasyonum tam. Dilerseniz hemen golleri tanıtmaya başlayalım. Gönlü güzel takipçilerim, bir adam düşün. Bu öyle bir adam ki Higuain dediğimiz bidona bile duvar pası yaptırıp gol attırabiliyor. Düşün yani. Ulan Messi bile attıramadı bu bidona. Sen nasıl attırdın? Arkadaşlar sakin olun, panik yapmayın. Bu kardeşimiz Çinli değil, bu kardeşimiz Güney Koreli. Ama bakar mısınız gole? Bakın gole bakın. Maserati kadar sessiz ve bitirici. Defansı ipe dizmek mi? Buyurun, Heung-min Son iş başında. Arkadaşlar siz gene de maskeleri takın çünkü ben kefil değilim. Sonuçta Asyalı abi. Her an başımıza korona gelebilir. Çok kaliteli bir golcü, çok sevdiğim bir oyuncu. İş başında bakın. N'Golo Kante. Onu bilirsiniz, o kraldır. Her zaman sahanın en iyilerinden biridir. Hatta Chelsea'nin en iyisi bana göre ama bu sefer ayağa kaymış. Besmelesiz iş yapmış ve sonucunda maalesef Arsenal golü atmış. Bakın. Şuraya bakın. Bu adam insan değil kardeşim. Bak kontrol, vuruş, direkt çatlayacakmış be kardeşim. Direkt çatlayacakmış. Kevin De Bruyne insan mısın? Ulan ne çekiyorsun vuruyorsun? Müslüman da değilsin ki. Hadi diyeceğim besmele çekiyor. Allah'ınız aşkına bu adam var ya muazzam abi. Bu adama hayranım ya. Bak kontrole bak. Çok güzeldi bak. Şöyle yumuşattı. Açılın dedi baba. Açılın. Ben de dedi. Arı gibi soktu. Muazzam bir gol. Ederson ise Conte kalmış. Yapacak bir şey yok. Bak. Geliyor bak. O kadar güzel gol ki. Topun nereye gittiğini göremiyorsunuz ama. Top böyle gidiyor gidiyor gidiyor. İzlerken böyle içinizden bir güzellik geçiyor. Kornerden gol atmak mı? Onu kime bırakın biliyor musunuz? Chelsea'nin yeni transferi Hakim Ziyech'e. Faslı Müslüman oyuncu artık Chelsea'de. Muazzam bir gol. Şuraya bakar mısınız? Konuşmaya gerek bile yok. Çok sağlam bir gol. Hakim Ziyech. Arkadaşlar ben ne söyleyeyim şimdi sizlere bu gol hakkında? Higuain bidonuna gol attıran, duvar pası yaptıran iğne deliğinden de bu golü atar. Paulo Dybala çok yetenekli bir oyuncu. Fotokopi çekmiş, fotokopi. Alman tankı Toni Kroos. Ulan be kardeşim şuraya bak. Falsoya bak ya. Bu adamdaki ayak var ya navigasyon gibi ha.
Kaleci bile beklemiyordu ki. Gol muazzam. Toni Kroos ya bir kendine gel Allah'ın aşkına ya. O nasıl goldü öyle? N'Golo Kante bak. Pire kadar hızlı görüyor musun? Pire gibi. Tik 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 tik. Bu adam çok güzel bir adam. Çok efendi bir adam. Çok sevdiğim bir oyuncu arkadaşlar. N'Golo Kante. Çok güzel bir gol. Jamie Vardy bakın. Onlar da son zamanlarda ne yapıyorlar? Yükselişte geçtiler ama bu sezon başka bir kasırga var. O kasırga yedi yuttu. İngiltere'yi paramparça etti. Kim o? Liverpool. Luka Modric. Oo kardeşim sen yaşıyor muydun ya? Arkadaşlar bu yaşıyor muydu? En son Ballon d'Or aldı, sonra yok oldu. Leo, Leo, Leo. Uzaylı ya. Dünyadan olamaz. Robertson ne yaptın Robertson? O nasıl bir orta birader? Işınlanmayı bulmuş lan adam. Muazzam bir ayak var ya. Bu ne demek biliyor musunuz? Orta açmış ya. Ben yemedim sen ye buyur demiş. Salah demiş. Oy. Vidal'e bak, çok klas. Leo Messi ise hani sevgilinin saçını okşarsın ya böyle. Okşarmış gibi çok klas bırakmış. Leo Messi iş başında. Krala yol açın. Bu kim? Yalnız var ya, oradaki oradaki şeyi gördün değil mi? Olayı yani. Bak. Topuk pası. İyi izle bak şimdi. Adam uçtu orada lan. Muhammed Salah. Mısırlı iş başında. Bu sezon bana göre Liverpool'da başka bir adam var. Sadio Mane. Benim favorim o kardeşim. Elhamdülillah diyor, gollerini atıyor. Bernardo Silva. Çok güzel bir oyuncu. Çok yetenekli bir oyuncu Portekiz'de ama değeri bilinmiyor bana göre. Çok yararlı bir oyuncu. Onu aldıkları zaman birçok taraftar tepki göstermişti Guardiola'ya falan. Neden oynatıyorsun işte falan filan diye de. Harry Kane. Babanın düşmanlarını atayım Harry Kane. Ne yaptın ya? Şuraya bak bak. Bir koydu. Koyuş o koyuş. doksanda gol. Orta sahadan attı adam ya. Adama Traore bak, bu adam da var ya, at gibi arkadaşlar. Samimi diyorum at gibi. Harbi diyorum at gibi ya. Bak ciddi söylüyorum ya. Neden biliyor musun? Adamdaki vücut kas at gibi bir koşturuyor. Sanki arkasından köpek peşliyor. Muazzam bir oyuncu ya. Suarez. Kardeşim ne yaptın lan? Dikkat ısırmasın. Şunun tasmasını bağlayın da. Suarez de var ya. Atmaz atmaz attı mı kralını atar kardeşim.
Bu kim? Gene geldi bak, at gibi, bak bak at gibi lan. Bacağa bak. Öyle kas var ki. Sana yemin ediyorum var ya, bir tane tekme atsa amel defterini kapatır. Adamı sakat bırakır lan, şuraya bak. Kasa bak. Tövbe estağfurullah, düşman başına. Messi oraya nasıl attın lan? Ben niye şaşırıyorsam adam Messi yani. Bak. Topun geçtiği yere baksana. Geçtiği yer ayrı, gittiği yer ayrı bak. Ulan ne vurdum be Bernardo be. Adam harbi değeri bilinmiyor ha. Bak çekti, Robben gibiydi ha. Arjen Robben gibiydi resmen. Bu kim? Paulo Dybala. Abi gol mükemmel ya. Bak çekiş mükemmel. Herkes bekliyor ki sert bir şekilde vursun. Paulo Dybala o kadar topun dibine güzel girdi ki böyle. Yumuşak yumuşak gol oldu kardeşim. Ricardo yürü. Beksin yürü, hızlısın yürü. Attı golü vallahi. Portekiz'i iş başında. Çok güzel yürüdü ve çok güzel klas böyle köşeye bıraktı kardeşim. Muazzam gol bence. Fabinho. Kele yol açın dedi ve kel olaraktan golünü attı arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum, kellerden korkacaksın kardeşim. Şuraya bak. O nasıl bir goldü lan? on kere vursa girmez ama girmiş yani, girmiş yani. Oha! Röveşataya bakın, iki ayakta attı bak. Vallahi çok klas ha.
We lose ourselves
Vay.
things
Origi gol atmaya mı çalıştı, pas mı attı bilmiyorum ama gol güzeldi yani. Salah gene iş başında. Mısırlı gene iş başında.
that fade.
Harry Kane bak. Ya Allah'ın aşkına öyle ölmez. Füze at diyeceğim, füze atıyorsun be kardeşim. İnsan gibi vur ya. Vallahi insan değil bu ya. Şuraya bak. Allah Allah. Alexander Arnold. Maşallah Liverpool'da bir bek var. iki tane. Biri ışınlanmayı bulmuş, biri de füzeyi bulmuş resmen. Şuraya bak. Ulan sen bu topu koronaya at, virüs yok olur be. Bak Hakim Ziyech, Chelsea'nin yeni transferi. Faslı. Fenerbahçe istemişti ama olmadı çünkü çok pahalı arkadaşlar. Türkiye'ye gelmesi çok zordu bu adamın. Çok güzel bir gol.
Heung-min Son. Güzel. Klasik gollerinden biri onun. Çok güzel bırakmış ama kaleci de bir adım böyle ileride olsa tutma imkanı varmış. Gene geldi Son. Lan bu kadar gelme, vallahi korona olacağız ya. Bak bu adamın şutları çok iyi. Çok güzel. Marcus Rashford. Hatırlar mısınız bilmem, bir adam vardı bu şekilde gol atan. Eski yıllarda Ronaldo. Onun geleneğini devam ettirmiş. Marcus Rashford. Muazzam bir frikik ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmadan, yorum atmadan geçmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun canlar. Bay bay.